New Gaming TR hoş geldiniz. Arkadaşlar, bizim kanala özel bir video. Yani Türkiye'de bence bunu ilk biz yapıyoruz arkadaşlar.
Ben de buradayım.
Yeni gelecek, evet, bot da burada. Yeni gelecek 3 legendary kartı arkadaşlar bunlar arkadaşlar. Lav tazı, şu garip inşaatçı ve biz buna <laughs> ve garip elektrik atıcı arkadaşlar.
Miner. Bıj.
Bu iş yapan. Şimdi arkadaşlar, bunlar hangi arenada gelecekleri de belli. Lav tazı arkadaşlar arena 4'te geliyor. Şu arkadaşlar, şu ortadaki felaket bir şey. Nasıl arkadaşlar? Arkadaşlar atıyorsunuz, yerin altından gidiyor arkadaşlar. Videosunu gördük.
Süper hızlı. Dünyanın en hızlı karakteri.
Evet. Yani yerin altından gidiyor arkadaşlar. Yabancı kanallarda gördük.
Yerin altından harika gidiyor ve ikili gidiyor bildiğimiz kadarıyla.
Evet. Hayır, ikili aynayla yaptı o. Evet arkadaşlar, yerin altından ta öbür kuleye kadar gidebiliyor şu ortadaki.
Ha, aynen.
Çok süper bir şey. Bakın.
Ve arenanın istediğiniz yerine bırakabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu sağdaki arkadaşlar inanılmaz bir şey. Ben bunu istiyorum. Buz büyücüsü, muz büyücüsü. Ya, unutma onları. Şu sağdaki abi öyle bir vuruyor.
Bıj.
Bakın, felaket kulesini bir vuruşta alıyor abi. Ve 2-3 vuruşta kuleyi yok ediyor abi.
Ya 3 vuruşta taç kulesi, ana kuleyi 2 vuruşta yan kuleleri alıyor. Bir de 8. seviye adamla oynadılar yani.
Evet bakın. Şimdi hangi arenada geleceğini söylüyorum. Lav tazı 4. arenada. Şu ortadaki inşaatçı dediğimiz adam 6. arenada. Şu
Bıj.
vız yapan elektrikli adam da 6. arenada geliyor arkadaşlar.
Şu 5. değil miydi ya?
Hayır, bu da 6. Arkadaşlar artık buz büyücüsü muz büyücüsü unuttum. Özellikle şu sağdakini istiyorum arkadaşlar ama ortadaki de çok güzel.
Bıj.
Şimdi artık Batu'yu da bugün arena 4'e geçirdiğimiz için Batu'ya da lav tazı gelebilir. Onda legendary kartı olabilir.
Evet arkadaşlar, bu 3 iksir, bu
Legendary yani. Evet arkadaşlar, Türkiye'de bunu ilk biz yapıyoruz. Lütfen arkadaşlar abone sayısına, video beğeni sayısına lütfen arkadaşlar yağdırın yani. Basın arkadaşlar lütfen bakın. Biz araştırdık arkadaşlar. Sizin için bulduk arkadaşlar. 3 New Legendaries arkadaşlar. Size bu Mayıs güncellemesiyle gelecek 6 kartta tanıttık arkadaşlar.
Lav tazı ölünce arkadaşlar, lav tazı biraz kendiliğinden ezik ama kuleye ulaştığında yaptığı 6 tane acayip toplu hasar vuruyor yani.
Evet arkadaşlar. Evet. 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 Lav tazı Clash of Clans'taki gibi parçalanınca arkadaşlar asker yapıyor. Bu videoyu hemen izlemeniz için videoyu kısa tutacağım arkadaşlar. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bakın yani bunu ilk biz yapıyoruz diye düşünüyorum.
Hepsinin iksirlerini de söyleyeyim.
Evet.
Lav tazı 7 iksir, Miner 3 iksir, Bıj da 6 iksir.
7 iksir. 6 iksir arkadaşlar. Ortadaki 3 iksir. Evet, ortadaki 3 iksir.
Miner.
Miner bunun adı. Şu sağdaki de 6 iksir. Lava tazı da 7 iksir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Bunları ilk biz çekiyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanala abone olun ha.